Konuştuğumuz gibi sen yarın Mahir'e evrakları imzalat. Gerisi bende. Her şey hızlıca olup bitsin istiyorum.
Peki Cihan Kocaoğlu. Peki yalnız o zamana kadar ailemden ve benden uzak duracaksın. Tamam?
Anne!
Melisa! Anneciğim.
Bu adam yaptı. Her şeyi bu adam yaptı.
Ne oluyor burada?
Cihan Kocaoğlu siz misiniz?
Evet benim, buyurun.
Bir ihbar için geldik. Birkaç sorumuz olacaktı size.
Tabii. Buyurun memur bey.
Ne yaptın sen?
Yapılması gerekeni yaptım anne. Sen bu adama asla boyun eğmeyeceksin. Cesedi gömdüler. Bakın ben bir adama çarptım ve adam öldü. Bu adama sakın inanmayın.
Ne diyorsunuz siz?
Ya sen sus! Görüntüler bu adamda. Annemi tehdit ediyor. Ya ben birine çarptım ve öldürdüm.
Melisa!
Anne sen de konuş lütfen. Bu pislikle evlenmene asla izin vermem. Lütfen gerçekleri söyle lütfen.
Kızımın... Kızımın neden bunu yaptığını bilmiyorum.
Anne yapma, yapma lütfen yapma bak. Ben her şeyi göze aldım. Lütfen doğruları söyle.
Arzu Hanım. Müdahale edeceksiniz herhalde değil mi? Böyle bir saçmalık mümkün değil memur bey.
Ya sen bir sussana. Yalan mı? Cesedi ortadan kaldırmak için götürmediniz mi? Belki de buraya gömdün. Bahçeyi kazın bak lütfen bahçeyi kazın.
Melisa yeter!
Anne ne olur konuş. Lütfen bak lütfen korkmana gerek yok. Hapse gireceğim ama korkmana gerek yok. Ben her şeyi göze aldım. Lütfen doğruları söyle. Sorun değil. Bak lütfen anne artık benim için fedakarlık yapmana gerek yok. Sen güçlüsün. Çok güçlüsün. Bu pisliğe boyun eğmeyecek kadar güçlüsün anne lütfen. Lütfen. Lütfen.
Kızımın söyledikleri...
Kızımın söyledikleri gerçek dışı.
Ne? Yapma. Anne yapma. Yapma. Lütfen yapma.
Hepinizden e, özür dilerim. Sizi buraya kadar boşuna yormuş. Değerli zamanınızı çalmış.
Hayır anne, hayır, hayır, hayır. Ya görmüyor musunuz, görmüyor musunuz? Benim annem tehdit altında lütfen.
Tehdit ediliyor musunuz Arzu Hanım? Korkmayın sakın. Eğer böyle bir durum varsa hemen şimdi müdahale edebiliriz.
Hayır asla. Yok öyle bir şey. Bunu, bunu söylemek istemezdim ama kızımın ciddi psikolojik sorunları var. Sizlere anlattığı her şey hayal ürünü. Tekrar hepinizden özür dilerim. Bir daha böyle bir şey asla olmayacak.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.